Yazarlarımız ve kitapları. İlkbaharın Son Çırpınışları. Bir Yaşlı Elin Sihri. Yazan Suzan Kuyumcu. Tanıtım Hasan Teoman. Seslendiren Nezihe Şirvan. Parçalanmış yaşamlar, dağılmış aileler, toplumsal düzenin, ekonomik koşulların, yıpranmış gelenek ve göreneklerin sonuçları gibi görünse de, toplumumuzda algılanan biçimiyle kaderin önlenemeyen cilvesidir. Televizyon ve gazetelerde her gün türlü nedenlerle birbirinden kopan insanları ve onların acılarından damıtılmış ilginç ve acınası haberlerini okuyoruz. İçimizde biriken öfke yüreklerimizi kanatıyor. Bizler ve de devlet bu derinleşen aile içi sarsıntıları önlemek adına bir girişimde bulunmuyor. Yoksa daha mutlu bir topluma geçiş için çabalamak ve direnmek bizi korkutuyor mu? Anadolu'da aile büyüklerinin söz gücü, kırsal yaşam düzenini ve geleneklerin yaptırımlarını koruyacak niteliktedir. Geniş yapısıyla aile, bireylerinin sevinçlerini, acılarını, ayrılıklarını, birleşmelerini, gidişatlarını yani kaderlerini kendi içinde onarma ve onama yetisine de sahiptir. Bu zorunluluk, aile büyüklerinin sözlerine ve kararlarına duyulan kesin boyun eğmekten geçmektedir. Otorite ve disiplinle yetişen küçüklerin özlem duyduğu sevgi yetişkinlerin yüreğindedir. Her daim kullanılan bir özellik değildir. Anadolu insanının sertliği, acılarla olan sırdaşlığı, aile içindeki sevgisiz büyütülmenin kazandırdığı bağışıklığın sonucudur. Büyük sözü dinlemek ve onun gösterdiği yolda yürümek bir gencin kaderini de değiştirebilir. Töreleri aşıp sevdiğine kavuşturabilir, acılarını dindirebilir, yeni ve mutlu bir yaşamın kapılarını hiç ummadığı bir anda karşısında bulabilir. Yeter ki o insanı doğruya itip ön yargılarından kurtaracak aklı başında bir büyüğü olsun. Sevgisi anne sıcaklığında olsun. İlkbaharın Son Çırpınışları romanı son haftalarda okuduğum en ilgi çekici kitap. Roman, benim de içinde bulunmaktan gurur duyduğum Yazı Dükkanı Akademisi çatısı altında yazılarını severek okuduğum Suzan Kuyumcu imzasını taşıyor. Kitap, sürükleyici anlatımıyla yeni kuşak gerçeklik çizgisine yaklaşan bir karakterde.
Dağılmış bir yuvadan dışa savrulan çocukların dramını okurken, yetişkinlerin yol göstericiliğine ve sevgisine giderek daha çok gereksinim duyduğunuzu göreceksiniz. Yaşam akışımız hızlandıkça yolun yanlışını gösterecek, engebeleri işaretleyecek, başarısızlıkların getirdiği ruhsal çöküntüyü giderecek bir aile bilgesini arar olduk. Onu okuyacaksınız. İlkbaharın Son Çırpınışları, yazarının olayları izlemede gösterdiği özeni ortaya koyarken, kullanılan sade dil, anlatımdaki akıcılık, konunun seçimi hakkında da yazar Kuyumcu'yu öne çıkarıyor. Gazeteci ve yazar olarak Sayın Kuyumcu'nun yazdıklarının peşinden gitmesini öneriyorum. Yazarlık ve özgün düşünce insanı ummadığı yüksekliklere taşıyabilir. Yazarımız bunlara layık. Yolu açık olsun.